Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, benim arkadaşım Ayaz bir tane mega kutu açmıştı arkadaşlar. Ayaz. Arık mı artık neydi? Öyle bir şey daha soyadı. Anka Crow Brawl Stars'ta ismi arkadaşlar. Ona buradan kalplerimi gönderirim. Şarjım yedi olmuş Allah Allah. <laughs> Neyse arkadaşlar. Ee, savaş topu değil aslında. Çift hesaplaşma oynayacağız arkadaşlar bu sefer. Frank var bu arada bende. Oo, Colt var, Penny var, El Primo var, Spike var. Spike ben efsane kutudan çıkmışım. Herhalde mega kutudan çıkmıştı. Brock var, Barley var. Rosa var, Poco var, Bull var. Ama Anka Crow'da Carl yok. Nita var, Shelly var, Frank var, Dynamike var. Mike diyelim biz ona. Jesse var. Bu kadar kişi var arkadaşlar. Rico'yu almak istiyorum abi ben. Rico'yu almak istiyorum ya. Bu için Bu için benden üç bin kupa istiyor arkadaşlar. Şimdi o üç bin kupayı çal- almaya çalışacağız arkadaşlar. Bir dakika. Geldim. Aa, Frank Rico. Wow. Güzel. Allah belanı geldi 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 bizim geri takalar. Sen kime karışıyorsun oğlum? Benim önümde Frank var, Frank. Neyse öldürdü onun ağzını burnunu kırdı ama. Olsun abi, birkaç kişi öldürdük yani. Sustum bu arada ben azıcık çünkü. Neyse öldüm. Böyle azıcık susmak istiyor canım. O yüzden susuyorum arkadaşlar. Susamadım. Aa! Arkadaşlar Mustafa Emin bize davet davet etmiş. Davet ne ya? Davet etmiş arkadaşlar. Merhaba Mustafa Emin. Şu sohbetten yazak. Ay benim Frank döndü. Frank'ciğim şöyle bir düzgün dursan. Tamam abi. Neyse ya. Konuşturmak da kötüymüş. Dur yazayım. Kanka video çekiyorum. Video o çekiyorum. Yo U T pardon T B Y Arkadaşlar şu an şaşırdı herhalde. Bu arada o da Frank almış. Selam de. <clears throat> Arkadaşlarıma. Arkada dur lan. Arkadaşlarıma. Kanalımın adı Emir Ali Zerepcan. Kanalımın Kanalımın adı Emir Ali Zerepcan. Adı yazacaktım ben. Adı Emir Ali Zerepcan arkadaşlar. Siz de kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Çünkü video çekiyoruz yani. <laughs> Emir Ali Zerepcan. Gönder abi. Başla. Hazırız. Hazırız Leon, hadi. <laughs> Dur bir şey yazıyor. Ne yazdın lan?
It's go time.
Hazır mısın? Hadi başlayalım Frank'le o zaman. Ben hazırım hadi. Bir şey yazacak herhalde. Neyse başladık arkadaşlar. Valla başlamak azıcık zor oldu. Ben şurada bir şey, ana. Aa yanlışlıkla tekrardan başladım herhalde arkadaşlar. Bak. Oyun kastı ya herhalde ondan oldu. Aa. Başladık değil mi lan? Sen, aa Leon bak ben onu alayım o zaman. Şimdi boşuna ekmek parası. Evet arkadaşlar, tokmağımızı görüyorsunuz. Yanıma gelen tokmak yer. Yani acıkmışlardır şimdi. Birkaç tokmak yesinler yani. <laughs> Aa J Jackie. Bende Jackie yok bir tek ya. Allah belanı Allah belanı versin seni Jackie. Allah belanı versin, öldüm. Abi böyle bir şey görmedim ben hayatımda. Gerçi gördüm değil mi? Bu arada beni birisi izliyor. Herhalde bir başka bir kişi. Hadi be Leon, kurtar beni kardeşim. Siz kime karışıyorsunuz oğlum? Siz karışacağınız kişiyi unutmuşsunuz. Ananı satayım. Öleceğim lan. Allah belanı versin. Gebereceğim.
Allah'ım ya. Mustafa Emin sakın ölme. Ölürsen vallahi sınıfta ağzını burnunu kıra, kırabilirim aslında ama olmaz. Şimdi arkadaşız yani. Ölmezsin değil mi lan? Aa gülücük mü? Ne gülücüğü? Yapma be Mustafa Emin. Yapma be Mustafa Emin ya. Çık ya. Böyle bir şey. Aa savaşıyor mu? İzleyelim o zaman. Oyuncu şu anda savaşmıyor mu? Ne alaka lan? Savaşıyor ya işte. Lan nasıl savaşmıyor? Nasıl savaşmıyor abiciğim? Evet abi biz de çıkak o zaman. Oha video hemencik iki dakika pardon yedi dakika olmuş. Kırıkkaleliler grubundayım. Ankara'da Erdali Tepe. Lan o zaman niye Kırıkkale yapıyor salak ya? Başkan kim lan? Efkarlıyım mı? dört bin dört yüz otuz dört kupa. Darkçı yetmiş bir yakın ona. Ben Kırıkkaleliyim ya. Kırıkkale'liler kulübüne katıldım. Salak gibi. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlarımın adını söyleyeceğim. Batur Alp bizim sınıftaki. Leon Mustafa Emin de aynı. Proust da onu bilmiyorum. Golat'ı yine Mustafa Emin. Boss'u da bilmiyorum. Hayalet yetmiş bir o da Kırıkkaleli herhalde. Berke bir de bilmiyorum. Bizim Berke herhalde. Illuminati'yi de bilmiyorum. Bandito sıfır sıfır yediyi de bilmiyorum. Ama Anka Crow'u biliyorum. Anka Crow bizim Ayaz arkadaşlar. Daha bir kez video çekmiştik. Hatta mister P'yi almıştı hep. Salak ya. Hep mister P'yi alıyor. Ama olsun yine de mister P de iyi yani arkadaşlar. Burada ben varım yine. on birinci oldum. Leon var. Bilmiyorum. Leon herhalde yine Mustafa Emin ya. Bilmiyorum. Beni üç yüz altmışı da bilmiyorum. Kick Pro'yu da bilmiyorum. Kral'ı da bilmiyorum. Leon'u da bilmiyorum. Alina'yı bilmiyorum. Işık'ı biliyorum. Işık e, Tuana. Evet evet. Işık Tuana arkadaşlar. Bizim sınıftaki Tuana. Kırıkkale'li de şey arkadaşlar. Yine benim Kırıkkale'li de. yirmi birinci olmuşuz be. Emir Ali de benim arkadaşlar. Abi kaç tane hesabım var ya. Diğer tüm hesap benim anasını satayım ya. Neyse. Kupaları en alttan en düşükten yani en yükseğe kadar söylüyorum. kırk bir, üç yüz seksen altı, beş yüz altmış dört, bin iki yüz doksan dört, bin beş yüz seksen üç. Bir dakika arkadaşlar.
Geldim arkadaşlar. Kaçta kalmıştık? bin iki yüz doksan dört, bin beş yüz seksen üç, bin altı yüz, iki bin üç yüz elli beş. Vay be. iki bin dört yüz elli üç, iki bin dört yüz seksen üç, iki bin altı yüz kırk beş, iki bin altı yüz elli sekiz Sivas. elli sekiz Sivas ya ondan. Berke de Sivaslı bizim Berke. Neyse. Ben varım iki yüz yedi, iki bin yedi yüz otuz yedi. Pardon otuz birmiş lan. üç bin dört yüz beş, üç bin beş yüz, üç bin pardon dört bin altı yüz, altı bin dört yüz otuz altı. Oha abi. yedi bin üç yüz iki. Oha ya, böyle bir şey görmedim ben hayatımda abi. Böyle bir şey görmedim ya. Neyse sekiz bin yedi yüz doksan yedi, yedi bin üç yüz iki söyledi zaten. dokuz bin yüz yetmiş dört, dokuz bin iki yüz elli dört, yüz otuz, yüz otuz bin mi o? Ha pardon on üç bin. on üç bin doksan sekiz kupa. yüz otuz pardon on üç bin yedi yüz yirmi iki kupa. Baturay ne yaptın sen kardeş ya? Böyle bir şey görmedim ben ya. Vallahi billahi ya. Allah'ım ya. Arkadaşlar isteği gönderiyorum hepsine. Hepsine gönderiyorum arkadaşlar. Oh şükür ya. Tekrardan mı başlayalım o zaman? Bir Frank'i deneyek abi ya. Frank azıcık şey gibi ya. Bana göre. Dene, aa, dene tuşuna basmadım değil mi? Salağım ben var ya. Eğitim mağarası. Oho. Kaç götürüyormuş? bin iki yüz götürüyormuş. Of çok yavaş bence. Benim normalde kar var ya. Bir, kar ne alaka? Şimdi bu dört yüz değil. Ben bunu böyle bile öldürürüm. Demedim mi? Ee, bunu da şeyde kullanalım o zaman. Şu özel gücümü şeyde kullanmak istiyorum ben. Şurada. Şu robotların yanında. Abi çok kötü can götürdü şu an ya. Abi inanılmaz can götürdü. Gerçek diyorum ha.
Çok kötü can götürüyor yalnız Frank. Şey özel gücüyle ama. Aa özel gücüyle aynıymış. Özel gücüyle de ben bilmiyordum bak. Kardeş sen ölümsüz müsün acaba? Frank sen de var ya çok alemsin ha. Selamun aleyküm kardeş. Kaç ateşte öldürdüm lan ben onu? Dur. Bir, iki, üç, dört. Dördüncü atışta öldürdüm. Kim bilir acaba gerçek savaşçıları? Atıyorum Crow'u nasıl öldürürüm abi? Geberdi hepsi. Geberenleri gebertaram, gabartaram. Hadi öldür lan şunu özel gücünle. Öldür lan. Öldür lan Frank. Öldür. Bu arada Roblox videosu da çekeceğim arkadaşlar. Mermi harcadık boşuna. Neyse Frank bacağına bir ayakkabı falan giy ya. Zaten mor ten rengim var. Vur abicim gitsin ya. Öf Frank seninle mi uğraşacağız? Geç Frank de bayağı can götürüyor abi ya. Abi bunun can götürdüğü yazmıyor. İlk, evet, tamam daha yeni yazmıyordu da. bin iki yüz hep götürüyor abi. Özel güçte de aynı. Sadece özel gücü birkaç daha can götürüyor ya ondan. Vur abicim gitsin. Bu da aynı El Primo gibi ya. Mermisini, mermisi hemencik doluyor arkadaşlar. Dur abicim mermi. Hemencik doluyor abi mermi ya. Anında mermi doluyor abi. <laughs> Neyse o kadar demeyeceğim. sekiz bit virüsü de alacağım arkadaşlar ama onu alamam belki de. Ne yapıyorum oğlum ben? Vur abi gitsin ya. <laughs> Boş ver. Hep bin iki yüz gidiyor abi ya. Böyle bir şey görmedim ben. Ya bir öyle robot senin kurtulmak istiyorum artık. Acaba şöyle vursam mı ki acaba? Şuradan vurabiliyoruz evet. Uf çok kötü. Aa gözüktük abi. Buraya girsek olmaz zaten. Gözüküyoruz yine. Abicim bir öl artık ya. Lan bir öl. Abicim hep bin iki yüz, bin iki yüz, bin iki yüz, bin iki yüz ya.
Oğlum bir öl artık, geber ya. Senden kurtulmak istiyorum artık. Aa, bir şey denemeyi unuttum. Şu mermiyi de harcayayım da. Geber. Bu arada bunları tek kaç ateşle öldürebilirim abi? Bir. E bunları da iki atışla öldürebiliyorum abi. Hayır, hiçbir anlamı yok ki zaten. Çok kötü can gitti yalnız ondan. Öf hadi ya Frank. Şu robotu hiç öldüremedin abi. Bir alsınlar benim. Bir var ya. Hadi görüşürüz abi. Ben gidiyorum vallahi. Ver lan. Neyse arkadaşlar çıkalım şimdi. Oha, video çekeli on beş dakika olmuş lan. Oha. Aa, bu da mı ağır siklet? Bir dakika abi. El, El Primo da öyle. Ender değil mi bu? Bir dakika abi. Frank neydi? Destansı bak. Destansı çıkmış bana. Buradan Anka Crow'a selamlarımı gönderiyorum. Ne diyeyim başka? <laughs> Bu arada bir dakika. Anka Crow hangi kulüpteydi lan bizim şey Ayaz? Aa, Ayaz benim üstümde. Kulüpte değil mi? Aa. Abi kulüpte değil. Nasıl? E, Yürüyün kulübündeydi. O, o kendi kulübüydü değil mi? on sekiz savaşçısı var onun. Benim. Allah kahretsin beni. En çok arkadaşlar mister P'yi seviyor bu. Bak bir de birinci sıraya mister P'yi koymuş ya. Abi ben böyle bir şey görmedim ha. Böyle bir şey görmedim. Hep mister P'yi alıyorsun ha. Niye abi? Ben P'mi istiyorum. Bibi'yi istiyorum. Bibi gerçi kötü azıcık ya Bibi. Benim bir tane Bibi vardı, hiç vuramıyordu. Herhalde gücü azdı. Buyu seviyorum ama bak bu güzel. Dur abi kaça koymuş? üç, altı, dokuz, on iki. Dur abi üç, altı, dokuz, on, on birinci sıraya koymuş. Allah'ım ya. Aa bir dakika. on birinci rütbe bir tek Bull varmış arkadaşlar Ankara Kurav'da, yani Ayaz'da. Yolaguy mu? O kim lan?
Yola koy bir aa şey bir kez savaşmıştık ya. Spike mı? Arkadaşlar Spike'ı mı daha çok seviyorsunuz yoksa söylüyorum size Frank mi? Hadi bunu söyleyin. Efsanevi mi yoksa destansı mı? Hadi arkadaşlar bunu yorumlara yazmayın. Şaka şaka yazın. Neyse abi biz şeyi alak. Penny'yi alak abi. Yok abi ben koltuğu alacağım. Hadi abi başlıyoruz. Başladık bile zaten. Ne diyorum ben ya? Hadi abicim ya. Ay, aynısı olmam olmuşuz ama şey kıyafetler ayrı bir tek. İnşallah internet kasmaz. Çünkü kasarsa kasar. Kasmazsa kasmaz. Bana ne amına. Jackie kaçma. Allah belanı versin. Sen kimin ikizine vuruyorsun lan? Ruh, ruh ikizim oğlum o benim. Ruh. Cin gibi söyledim ha. Selamun aleyküm kardeş. Bakın ben kaç kupayım sizin haberiniz yok ya. Sen kimin kardeşine karışıyorsun? Benim kardeşime karışıyormuşsun anladım. Sen bir gider misin kardeş ya? Ben düzgün düzgün te... Abicim niye geliyorsun? Ben sana gelmedim. Gerçi gelme de demedim. Hiçbir şey anlamadım şu anda ben. İnternet çekmiyor bu sefer de ya. Hayır abi olamaz. Olamaz. Hayır olamaz. Olamaz abi olamaz. Olamaz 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 olabilir. Ne diyorum ben ya? Abi burada benim internetim gitmiş. Hayır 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 hayır. Ölelim de kurtulalım artık ne bak ya. Öl öl kurtulalım artık şu şeyden ya, beladan. Abi ölek de kurtulak artık vallahi ya. Abi internet öyle bir kasıyor ki izlerken ama şey bekleme süresinde. Ama abi yine internet gidiyor. Hay abicim ya. O şükür öldük. Oo, oo, ne oldu bize? Oo, sıra üç diyor lan. Kanka ben bir daha gelemem maalesef. Videoyu sonlandıracağım. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Roblox videosu da çekebilirim. Tabi bu, bu videoya like gelirse. Bu arada kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Aa dur lan. Görüşmek üzere, hoşça kalın.